Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hatice. Bugün sizlerle birlikte Exploration Craft'ın beşincisini çekeceğim arkadaşlar. Şurada bir ünlem var, hemen kupaya basalım. Hadi. Heh, arkadaşlar bastım, çıktım. Oo, iki yüz lira, güzel. Ee, aa, bir tane daha bir şey varmış. Oo arkadaşlar şunlara bakın, para yağıyor bildiğiniz. Tamam, başka bir şey yok muhtemelen. Evet, yok, play diyelim. World bire girelim. Hemen başlayacağım. Biliyorsunuz geçen bölüm kale yapmıştık. Ve bir sürü demirimiz vardı. Hatta tekrar bakalım demirlerimize. Aa, bunlar oluyordu en son değil mi arkadaşlar? Bunlar oluyordu. Şunları alalım. Tamam. Bence bunlar da kırk tane güzel. Bakın arkadaşlar, şurada demirlerimiz vardı, yirmi yedi tane. O demirleri alalım şimdi. Şöyle. Ee, arkadaşlar ben yine madene ineceğim bu bölüm. Ee, bir de kalemizin içini dekore ederiz. Şimdi şunları yere atalım. Bir de şunu atalım. Hadi dur atayım arkadaşlar şunu. Birleşsin. yirmi yedi tane işte burada. Çok yer kaplamasınlar. Şimdi şunları alalım. Yok, almayalım. Bakın burada bir sürü eşyamız var. Şunu koyalım. Şimdilik bunlara ihtiyacımız olacak sadece. Şu çapayı da bırakalım. Tamam. Bir uyuyalım arkadaşlar. Gece olmuş. Kalkınca madene ineceğim. Ee, eğer bir şey bulursam arkadaşlar size haber vereceğim. Şimdi madenimize inelim. Biliyorsunuz bizim meşhur madenimiz. Çünkü demir bulduk. Şöyle bakın, kocaman bir madenimiz var. Kim kırdı ki? Neyse. Şöyle bir kat aşağı inmiştik. Bakın şuna bakın, sonsuzluğa gidiyor gibi. Ama tabii ki gitmiyor. Koş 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 koş. Arkadaşlar birazdan videoyu durduracağım. Herhangi bir şey bulduğumda e, açacağım videoyu. Evet, şöyle gidelim. Gidelim gidelim.
Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Ben bir şeyler bulunca videoyu tekrar başlayacağım. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar yine her zaman gibi demir buldum. Ve bu arada biz shop'a bakmamışız ve ben madene girmekten vazgeçtim. Kaleyi dekor edelim. Bence bu bölüm öyle yapalım. Kalenin içi kocaman, bence odalara ayırabiliriz. Mantıklı yani. Şöyle çıkalım. Yine sonsuzluğa doğru giden bir yol. Ben yukarı çıkınca döneceğim size. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi ay, shop'a tıkladım bile. Ee, gördüğünüz üzere bir tane portal yapacak şey var ama bundan kendim de rahatlıkla yapabilirim. Bir tane kolluk var, alalım. Sarı yer işareti var, alalım. Yani başka da bir şey yok. Bunu almak istemiyorum. beş bin otuz beş lira verip. Yani o kadar bol para yok. Bunları satsak çok para etmemiş. Şimdi bunları böyle koyalım şuraya. Ha, bunlar da olmuş. Şimdi buraya girelim. Bunları tekrar bir bırakalım. Yine eşyaları bırakıyorum. Tamam, bence bu kadar yeterli. Kalemizi dekor edecektik. Kaleye odaları şununla mı ayırsak? Yok ya, taşla ayıralım. Tüm taşlarımı alıyorum. Şöyle. Ee, sonra ne alayım? Yünüm yok mu benim hiç? O zaman yün alalım shop'tan arkadaşlar. Yatakta yapacağım malum. Hemen bir yatak. Şöyle burada, tamam. Şimdi gidelim kalemize. Odalar olacak. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Şunları alayım. Ne yapacağımı görürsünüz arkadaşlar. Şimdi şundan da yapalım. Hı, tamam. Bir tane görevi de tamamlamış olduk. Onu claimleyelim. Tamam, hemen gidelim gidelim gidelim. Böyle merdivenle çıkıyoruz. Merdivenin de bakımı artık yani. Şöyle. Bence şuradan ayırabiliriz. Yani girişte böyle bir yer olsun. Şöyle bir boşluk. Bir. Şöyle. Böyle burası giriş. Şöyle şöyle. Hop hop.
Tamam. Orası öyle kalsın meşale. Şöyle çıkalım. Şöyle şöyle. Şöyle. Hop. Ay arkadaşlar yanlış yere koydum ya. Şöyle kırayım. Şunu da kırayım. Tamam. Mecburen salmış oldum. Burası e, girişimiz arkadaşlar. Tabi giriş şöyle uzayacak. Sonuçta oda olacak buralara. Bu yanlış yere koydum. Şöyle. Şöyle. Yani hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Oraya koyamıyoruz. Elimiz boş diyelim. Şuraya yine koyamıyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz orada ışık var. Şöyle şunu kıralım. Tamam, ışığımız dursun orada. Yapacak bir şey yok. Ya yine yanlış yere koydum arkadaşlar. Hmm, bu kadar da olmaz yani. Şöyle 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 şöyle. Hemen hemen hızlı hızlı. Ay, yanlış yere koymuşum. Onu sonra alırız. Ben şu anda hızlı yapmaya çalışıyorum. Şöyle girişimiz şuradan olsun. Şöyle. Aa, çok yanlış yere koydum. Şöyle bir kapı tam karşısında diğer kapı olacak. Yani şurası. Buraya taşlı işaretledim arkadaşlar. Yani daha doğrusu şöyle burası. Öbür tarafı hemen böyle yapalım. Dar mı olmuş sizce? Olsun, bu kadar oluyor. Durun, benim yanlış koyduklarım nerede? Burada. Bir tane yanlış koymuşum. Şimdi burayı da kapatalım. Şimdi buraya boş bırakacağız. Şöyle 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 yanlış yere koydum.
Şöyle. Şöyle sizi sıkmamak için hızlı hızlı koymaya çalışıyorum. Oo, dokuz buçuk dakika falan olmuş. Şöyle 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 inşallah taşım yeter. Yetecek gibi. Arkadaşlar bir tane eksik. Pardon, iki tane. İki tane taş lazım arkadaşlar. Bu iki tane taş nasıl eksik olabilir ya? Neyse ben şu yatağı alayım. Hem uyuyayım hem de şuraya koyayım. Arkadaşlar bildirim geldi. Arkadaşlar burası yatak odası olacak. Böyle. Burada bir adet chest olsun. Ya da burada olmayacak bu chest. Görüşürüz arkadaşlar. Yani arkadaşlar hemen görüşürüz dedim çünkü çok acil bir işim çıktı, bu yüzden öyle dedim. Ee, şimdi tekrar geldim. Biraz biliyorsunuz şeyimiz eksik arkadaşlar. Hmm, e, taşımız bir iki tane. Ben taş toplayacağım bir stack evde de bulunsun diye. Şimdilik tekrar görüşürüz. Arkadaşlar taş topladım biraz. Şimdi onları da yerine koydum. Tamam, işim bitti. Şimdi burası neydi? Burası boşmuş. Bakın şimdi ben burayı ne yapacağım? <clears throat> Şöyle. Şöyle. Ee, şöyle. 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 Ve şöyle. Burası benim mutfağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. <clears throat> Tamam. Bence kalemiz bitti. Burada da yatak odamız var. Böyle. Bence bu bölümlük bu kadar yeter. Shop'umuza baktık. Kalemizi dizayn ettik. <clears throat> Böyle. Arkadaşlar biliyorsunuz şey yapacaktık. Ekmek. Ama bir tane yapabiliyoruz şimdilik. Şöyle şöyle.
Tamam. Şimdi şuradan bir tane ekmek yapalım yine. Bakın arkadaşlar, fırınımızda olmuş bizim şeylerimiz. Hemen yine bunları alıyorum. Şöyle atalım bunları. Tamam. otuz üç tane demirimiz var arkadaşlar. Bakın böyle. Bence bu bölümlük bu kadar yeter. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.